Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ben alanımda otuz beş bin kişinin arasında derece yapmış bir edebiyat öğretmeniyim. Alanımda Türkiye iki yüz otuzuncusuyum ve seksen altı puanım var. Ee, Eylül ayında okuluma giderim, e, hayaller kuruyordum. Yani hepimiz hayaller kurarak başladık bu yola ve sınavlara çalışırken de hep bir önceki yılı esas alarak çalıştık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç öğretmen atamasında alanımızdan yedi yüz doksan altı kişi, iki bin yirmi iki öğretmen atamasında bin sekiz yüz kırk kişi alındı. Bizler dedik ki en kötü ihtimalle yarısı gelir, sekiz yüzün yarısı olur, dört yüz olur ama illaki dört yüze girelim diye başladık biz bu sınava çalışırken. Ben alanımda Türkiye iki yüz otuzuncusuyum ve ben şu anda mülakata dahi giremiyorum seksen altı puanımla. Beni İlçe Milli Eğitim Müdürü e, alanımda Türkçe ve e, edebiyat olarak başvurduğum e, ücretli öğretmenlikten beni müzik öğretmenliği için arıyorlar. Diyorum ki hocam yapamam. Ya sesim bile güzel değil ki hocam benim. Ben nasıl müzik öğretmeni? Hocam lütfen gel, harçlığın çıkar diyerek benimle bu şekilde beni ücretli öğretmenliğe davet edenler oldu. Ben böyle istemiyorum. Ben okulumda aidiyet, e, aidiyet sorunu yaşamadan okuluma e, kavuşmak istiyorum, sınıfıma kavuşmak istiyorum, kendi çiçeklerimi yetiştirmek istiyorum. Ben artık e, derecemle okuluma kavuşmak istiyorum. Hakkımın dilencisi olmak istemiyorum. Hani aile yılı deniliyor, gençler evlenmiyor, gençler çocuk yapmıyor deniliyor ya. beş yıllık evliyim ve ben şu anda kendi hayatımın sorumluluğunu bile alamadığım için çocuk fikri düşünemiyorum. Gençler çocuk yapmıyor değil, gençler çocuk yapamıyor. Gençler evlenmiyor değil, gençler evlenemiyor. Çünkü e, gerçekten hayatımızın sorumluluğunu alamıyoruz. Çok çok düşük ücretler teklif ediliyor özellere gittiğimizde bile. Bizler artık derecelerimizle atanmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen bu mağduriyetimizi görün ve adil branş dağılımlı ek atamayı lütfen bize verin.
Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Ee, K P S S'de iki bin yirmi dört K P S S'de kontenjan mağduriyeti yaşayan öğretmenlerden biriyim. Alanımda otuz beş bin kişi sınava girdi. Ben altı yüz elli gibi bir sıralama yaptım. Ee, seksen dört puan aldım. seksen dört puanla normal şartlarda diğer yıllara göre atanmam gerekiyordu. Ancak atanamadım. Şu an, e, evime yakın bir okulda ders ücretli öğretmenlik yapıyorum. Ve seksen dört puanla geçen ay hesabıma yatan para on yedi bin lira. Ciddi manada bir açık var, ciddi manada bir mağduriyet var. Biz bu puanlarla neden bu kadar mağduriyet yaşıyoruz bilmiyorum. Çünkü biz son yirmi iki yıla baktık. Dedik ki evet, son yirmi iki yıl içerisindeki sayılara bakılırsa biz bu puanlarla atanıyoruz. Bize önceden bildirilmiş olsaydı, aylar önceden bildirilmiş olsaydı tamam diyecektik, ona göre hazırlığımızı yapacaktık. Ama kontenjan açıklandı, edebiyata verilen kontenjan yirmi dokuz. Dolayısıyla bütün emeklerimiz, hayallerimiz suya düştü. Biz, e, alın teri kurumadan emeğinin hakkı verilen bir medeniyetin, bir inancın mensupları değil miyiz? dokuz ay biz bekletildik.
Ve dokuz ay boyunca atanacağız, acaba nere olacak, acaba bayrağımızın dalgalandığı nereye gideceğiz, hangi çocuklarla karşılaşacağız diye hayaller kurarken şu an ciddi manada mağduriyet yaşıyoruz.
E, Türkiye yüz otuz dördüncüsü oldum branşımda, kimya öğretmeniyim. E, kaymalarla beraber yüz yirmi ikinci sıradayım. E, normalde ilk son iki yıldır branşımda dört yüz, e, dört yüz elli beş yüz bandında bir atama olurken, hatta son yirmi iki yıldır iki yüz elli üç yüz bandında olurken, e, bu yıl, e, kırk dokuz sayısıyla karşı karşıya kaldık. E, bizler, e, kesin gözüyle bakıyorduk hakikaten atanmak için. Hatta, e, bunu bildiğimizden dolayı da tekrardan bir sınava hazırlık gereksinimi duymamıştık. E, yedi aylık bir bekleyiş sürecinden sonra, e, sayılar açıklandığında biz, e, o kağıdı tekrar tekrar, e, bakma gereksinimi duyduk. E, bunun nedeni hani, e, bir yanlışlık olmalı. Çünkü son yirmi iki yıldır hiç böyle bir, e, durumla karşı karşıya kalmamıştık. Bizim için büyük bir hayal kırıklığı oldu açıkçası. E, CİMER etkinliklerimiz oldu, mağduriyetimizi anlatacak. E, belirli, e, resmi ziyaretler de gerçekleştirdik. Ama sürecin sonu nereye varır bilmiyoruz açıkçası. E, ümit ediyoruz ki sesimiz bir an önce duyulur da, e, bu mağduriyet giderilir.
Peki ek, ek kontenjan açılması için ne kadar bir süre var? Yani ne zamana kadar açılmış olması gerekiyor?
Ya onun, e, bence belirli bir süreci yoktur. Yani, e, bakanlık bunun kararını aldığında, e, muhakkak, e, bize bildiri yapacaktır. Yani onlar hakkında bir söz söylemem doğru olmaz açıkçası.
Teşekkürler. İsim soyisim alabilir miyim?
İsmim Ayşegül Kara.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben bir ablayım. Kardeşimin ne kadar çok emek verdiğini biliyorum. Onun için çok üzülüyorum gerçekten ve bütün bu gençlere de çok üzülüyorum. iki bin yirmi dörtte yirmi üç Ağustos'ta aldığımız haberle çok güzel bir, eee, şey yaptı, derece yaptı. Bununla çok gurur duyduk. Bayramımız oldu. Bir yıl neredeyse bayram yaptık. Ama on sekiz Nisan'da tamamen yıkım oldu, kıyım oldu bu gençlere. Bu vatanın bu çocukları hak mı ediyor böyle bir kıyımı? Gerçekten çok üzgünüz. Aileler olarak çok üzgünüz. Yani gelecekle ilgili hayalleri kırıldı hissediyoruz. İnşallah devlet büyüklerimiz bunu tekrar telafi eder.
Eh, Hanım, merhabalar. Merhabalar. Ee, Bugün burada bulunan e, öğretmen meslektaşlarım e, Türkiye derecesi yapmasına rağmen e, adaletsiz e, branş dağılımı sonucu mağdur edilen e, arkadaşlar. Ben de onlardan birisi. E, son yirmi iki yılda e, hiçbir zaman asli atama olarak on beş bin atama verilmedi. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanıma sormak istiyorum. Ustalık dönemi eseri on beş bin olabilir mi? Daha önce kırk beş bin, elli bin, elli beş bin atama yapılırken e, şu an on beş bini buradaki öğretmenler hak etmiyor. E, ülke genelinde bu yıl, sadece bu yıl asgari ücretin altında çalıştırılan, e, ücretli öğretmen diye bilinen, e, Bakan Bey'e göre ek ders karşılığı çalışan öğretmenler diyor. İsmini değiştirince sanki mağduriyet gide, e, Sorun olmuyor gibi. E, bu ücretli öğretmenlik asgari ücretin altında. Düşünün, bir öğretmen on beş saat, on sekiz saat derse girer. elli bin maaşını alır ya da üstünü alır, maaş karşılığını alır. Ee, ücretli öğretmen dediğimiz e, öğretmen otuz saat derse giriyorlar. Diğerleri on beş saat girerken otuz saat derse giriyorlar. Aldıkları maaş on yedi bin, on sekiz bin, on altı bin. Asgari ücretin altında sömürülmeye çalışılıyor. Ee, bu yıl dediğim gibi seksen altı bin e, öğretmen ihtiyacı vardı. Önümüzde iki yıl akademi süreci var. iki bin yirmi altının sonuna kadar atama olmayacak. Bu yüz bin norm ihtiyacı demek. Ee, şu örnek vereyim, yani branşlarda özellikle adaletsizlik yapıldı. Mesela Türk Dili Edebiyatı'na örnek verebilirim. Türk Dili Edebiyatı son yirmi iki yıl ortalaması bin üç yüz. Geçen sene yedi yüz, şey, sekiz yüz kişi alım oldu. Bir önceki sene bin sekiz yüz otuz dokuz alım oldu. Yani ortalama bin üç yüz iken, geçen sene sekiz yüz iken, önceki yıl bin sekiz yüz otuz dokuz iken şu an ne kadar verilmiş? yirmi dokuz kontenjan ya. Sadece Urfa'da, sadece İstanbul'un diyelim ki Avrupa yakasında yüz tane edebiyat öğretmeni ihtiyacı var. Türkiye genelini söylemiyorum. Ama maalesef ki Sayın Yusuf Tekin ya da yetkililer bu kadar edebiyat öğretmeni ihtiyacı ya da diğer branşlar olmasına rağmen otuzuncuyu, kırkıncıyı, ellinciyi ki bu edebiyat öğretmeni dedim otuz beş bin kişinin içerisinde otuzuncuya atamıyor. Yani otuzuncuyu, otuz birinciyi, otuz beşinciyi atamama kul hakkına girmek değil midir? Yetkililer nasıl uyuyabiliyor? Vicdanları hiç mi sızlamıyor? Niye çözüm bulmuyor? Biz gerçekten merak ediyoruz. Ben e, burada Sayın Devlet Bahçeli'ye de seslenmek istiyorum. Sayın Devlet Bahçeli, söz konusu e, vatan, e, bu öğretmenler gerçekten vatanına aşık olan, ülkenin her yerinde çalışmaya hazır olan, e, öğrencilerin gönlüne dokunmaya çalışan, inşa etmeye çalışan e, öğretmenler, derece sahibi öğretmenler, liyakat sahibi öğretmenler. Lütfen sesini duyun. Adil bir kontenjan istiyoruz. Lütfen sesimizi duy- duyulmasını istiyoruz. Yani biz sokaklarda bulunmak isteyen bizim yerimiz gerçekten burası değil. Ve burayı da hak etmiyoruz yani. Bir an önce öğretmenler, öğrencilerimize kavuşmak istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki yani norm fazlası var diye algı yapılıyor da gerçekten ihtiyaç var. Bak, ücretli öğretmen dediğim gibi ben daha önce çalışmışım. Çalışan birisi, yapıyı da bildiğim için e, bu şekilde gitmez. Yani Türkiye yüzyılı hedeflerini belirliyorsanız bu şekilde gitmez. Öğretmen onların mimarı olur. Öğretmen olmadan ülkeler ayakta duramaz. O yüzden öğretmenin sesini duymaları lazım. Çözüm bulmalarını istiyoruz.